Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü vlogumuza da balık yapacağız. Şimdi temizlemeye başladı Gülo. Bu da bayağı bir temizlemiş. Hamsi ve istavrit.
Kızartırken görüşürüz. Sarı temizlenmiş değil mi? Ona ben bakmadım.
Hı hı. Onu karışık yapacağız. Onu seven ondan yiyecek, öbürünü seven ondan yiyecek. Salatamız da şu anda doğranmış. Birazdan kızartmaya geçeceğiz inşallah. Tabii önce yıkanacak. İçlerindeki o siyahlar alınacak, yoksa acı oluyor. Siyahlar neresiydi? Bakayım.
Bunda yok ki. İstavritte var.
Çok sıcak oldu görüyor musun?
Hamside yok. Hamside yok mu?
O kadar sıcaktan pişer ha balık.
İstavritte var.
Hamsinin hiçbir canı yok ki. Hamsiyi kılçıklarla yiyeceksin. Kalsiyum olsun. Hamsinin en güzel olayı
Evet, geçen televizyonda gördüm ben.
hiç kılçık derdi yok. Heh.
Tüm tüm böyle atıyorlar ağızlarına.
Tabii ya, ben de öyleyim.
Hiç çıkartmıyorlar.
Sadece kuyruğundan azıcık yemem, gerisini yerim.
Hani kuyruğu kalıyor aynen.
Evet, şimdi de tek tek yıkanıyor. Temiz olsun diye. Sevgili arkadaşlar. Balık da yani ucuz mu pahalı mı? Şey, hamsi otuz beş, ee, şeyde istavritte yirmi beş T L.
Açar mı? Hadi.
Yine etle kıyaslarsan çok ucuz. Etin kilosu artık doksan lira, yüz lira. Ve etten de faydalı.
Evet.
Evet, sırada ham, hamsi bitti. İstavrite geçtik.
Ayıklaması biraz zor. Şu içlerini.
Bunun içerisinde daha çok siyah var. İstavritte balık ne kadar büyüyünce içlerindeki siyahlıklar daha çok oluyor.
Bunları kazımayınca acı oluyor balık.
Evet, onlar acı, acı oluyor. Tam beyazlanmayınca.
Böyle bembeyaz olacak.
Onlara dikkat etmek lazım.
Bak.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, balıklarımız temizlendi. Mısır unuyla unlandı.
Bilemedim.
<laughs>
Hepsini orantılı dizmiş yalnız.
Evet evet.
Evet bak. O Volkan dizişine bak.
Gayet
Oo oğlum süper dizmişsin.
O usta.
Oğlum getir şuraya da çekelim, getir. Bir bir bir, bir Volkan dizişine bakalım.
Baba sen kapağı onu koy.
Biraz küçüldü oğlum. Hmm.
Yok, işte onu koydum.
Bu da Gülo'nun dizisi. Şükür buna da güzel.
Dolayısıyla dizildi.
Oo. Gül Hanım, işi biliyorsunuz.
Bak tam olmuş.
Biz de o te- şeyden aldık. E, kapaktan.
Süper.
Ben?
Süper.
Yalan yiyorum.
Ben yaparım zaten.
Buraya bıçak koyuyorum, niye alıyorsunuz?
Ben yalıyorum.
Gülüm.
Dayanamıyorum. Anne yağ dök, yanacak.
Öyle güzel gel.
Yağ çok az ama ona yağ koyman lazım.
Biraz da limon sıkın.
Pişerken mi?
Evet. Yanında pişmiş.
Ağzına biber sürelim.
Dökeyim mi artık?
Şey nerede?
Evet, şu balığın arasına da bir manzara koyalım dedik. Evet, birinci partimiz oldu gibi.
Anne onları dök oraya.
İki tane salata tabağımız vardı bizim büyükler.
Oğlum bir yandan hemen başlansın. Bu sıcak gelir yani.
Diyor ya Arif.
Onlar nerede?
Ama edecek o. Bir tane daha üstüne koysun ondan sonra.
Ha?
Arif orada çaydanlığın arkasında bak,
Soğur yavrum ya.
Kime yetecek baba?
çaydanlığı çıkar orada.
Oturur oturmaz bitirecek.
Ya bitmez baba, en azından ondan yesin ya. Sonra biz yiyelim.
Ben yarım yamalak sevmiyorum.
Öyle olmaz ya.
Yiyecekseniz oturun.
Sonra koy, fırına bir yere koyalım, şuraya koyalım.
Lan soğuyunca da soğuyunca da bir şey yaramaz yavrum bu.
Üstüne koyunca soğumuyor.
Soğumaz.
Biz hep öyle yapıyoruz.
Soğumaz. Üstüne koyunca soğumaz aynen.
Ay.
Ay benim Emre sevmiyor ya hiç ya.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar.
Ben de yapmak istiyorum da.
Şimdi de istavritimizi attık.
Ben çok seviyorum ciğer.
Hmm.
Yani Emre her zaman yiyeceği bir şey değil. Bir tek orada yedi Edirne'deyse ama belki yer bilmiyorum. Evet, masamızı hazırladık. Balıklarımız da pişiyor şu anda.
Şöyle manzaraya karşı yine bir akşam yemeğimiz.
Fanta Fanta mı?
O sizinle gelmedi mi?
Yok.
Ha, ondan.
Evet sevgili arkadaşlar, çocuklar e, gezip geldiler.
Hangi arkadaşlar?
Akşam yemeğine
Ot mu yiyeceksin?
başlıyoruz.
Bir dakika.
Ah.
Heh, ben onu arıyorum. Aranan kalmadı.
Evet sevgili arkadaşlar. E, yemeğimizi yedik.
Evet.
Balığımızı yedik. Şimdi kapanış yapıyoruz.
Çok güzeldi.
Kanalımıza
Abone
Abone olmayı
Olmayı unutmayın.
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 Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek
Bir dahaki.
Görüşmek üzere.
üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bacımla biz akrabayız. Değil mi bacı?
Tabii tabii. Bacım.
Nereden akraba oluyorsun lan?
Ben bilmiyorum.
E Müşerrefe amca torunlarız biz daha. Bir ana amcanın şeyi bacı, bir amcanınki de ben.
Bu kadar yakınsınız.
Yani babamın babası ne? Emmimin babası kardeş.
Şimdi iki amca torunu.
Hı?
Biri annem, biri sen mi?
Ha. Ha ha. Amca torunu.
Hmm.
Çok yakın.
Biri o, biri ben.
Ya.
Vay be.
Uzak değilmiş.
Yani şimdi buradan seninkini, şununkini hangi zoru siz? Büşra'yla şey, Emre'nin çocuğu, bir de kimin gidiyor?
Metin'i.
Ha, Metin'in kızını. Kızını, Sibel'in.
Çocuğundan Emre'nin çocuğu diyelim, öyle mi?
Ha. Ha, Sibel'in, Sibel'in.
Amca.
Sibel torunu olmuyor mu?
He.
Torunu işte. İşte torun, Sibel torunu. Bacımın torunu oluyor.
Bilmiyorum bacı, karıştırdım ya. İki amca torunu yani, değil mi siz?
Evet, tabii doğru. İki amca torunu.
İki amca torunu.
İki amca torunu.
Biri annem, biri sen.
Ha, amca torunları.
Evet, e, akrabayız, aynı köylüyüz. E, yazın köyde de görüşmüştük.
Ya.
E, bu öğretmen üç ay burada kalıyor. dört ay değil mi?
Dört ay kalır burada, dört ay.
Dört ay.
Dört ay.
dört ay burada kalıyor, gerisini köye gidiyor.
Ama köy güzel ya.
E daha yeni gidiyoruz, önceden gitmiyoruz.
Ben köyü seviyorum ya.
Vallahi köy çok güzel.
Vallahi ben köyü seviyorum.
Ama bizim köy sevmiyor. Ana ben de duyarım ya.
Ben sana söyleyeyim mi?
Yani yine köyümüz güzel ya, olur mu?
Vallahi bizim köy,
Ha?
bak bak.
Köyümüz güzel yine.
Bizim bizim, bizim köy var ya, bizim köy bütün köylerden güzel.
Ancak olsa köyümüz. Köy yani köy.
Neden güzel? Bizim köye şabaklı giremiyor. Yani e, evleri yok, çadırları yok köyümüzde.
Gelip geçici gidiyorlar. Ama şimdi git mesela şeyin e, Ahmet Ataş'ın Arpat'taki yeri vardı.
Olabilir, doğru. Hmm.
Fıstık ve Elazığ'ın göbeği yani şey koltuğunda koltuğunda olan bir yer.
Doğru doğru. Çok yakında oraya. Aynen.
Ama o köye gittim illallah ettim, nefret ettim.
Vallahi gittin mi sen oraya?
O kadar gittim ben Ahmet'lere gittim.
Hmm.
Ya pislikten, kokudan geçilmiyor. İnsanlar o kadar kaba sabalar değil ki. Yani bilmiyorum, hiç sevmedim. Yani Aşvan da mesela çok güzel bir yer ama Şavaklı girmiş, köy bitmiş.
Aşkan karpuzu meşhur değil mi?
Yani şey kayılı geçiyorsun, feribotu geçtikten sonra gelen köy ya. Büyük köy.
Hmm.
Çok güzel değil.
Sevgili arkadaşlar, beni çok dövmüştür öğretmen.
Ha, ya ya öyle demiş Metin, Çetin.
<laughs>
Ellerime sağlık. Oh ellerime. <laughs> Ya. Demiyor ki iyi ki dövmüşsün ee, öğretmenim, iyi ki dövmüşsün.
El, ellerin yaşasın öğretmen.
Niye dövün?
Şimdi bu
Eşimin de öğretmeni, benim de öğretmenim bu arada.
şimdi bu Demirli'de ben herkes
Kaç sene gittin sen buraya?
Üç sene gittim herhalde ya.
dinle. Ee,
Hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum.
Sen Dümbüllü'de öğretmenlik yaptın değil mi?
diyemiyor. Yani beş sene yaptım, altı sene yaptım.
Doğru.
Onun rahmetli, rahmet olsun cümle geçmişlerimize, ona da Rafi ablam yani annesiydi.
Annesi çok iyiydi, çok. Allah rahmet eylesin.
Çok böyle görsem böyle yani hakikaten dünyalar tatlısı bir kadındı. Hanım hanımcık bir kadındı. O da rahmetli oldu.
Allah rahmet.
On, onlar bana pıtrik derlerdi. Çok hızlı yürüdüğümden dolayı.
O dedi, o pıtırık pıtırık.
He.
Ben gözümü açıp şöyle bir bakardım kapı.